Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lazio kariyeri yapacağız. Başlayalım. Arka plan müziği çok güzel bu arada. Bitti. Başla. Transfer şeyine bakalım. Adam 24 yaşında. 26'ya gelir mi? No, reddedildi. Tamam, bunu verelim 15'e. Yaşı zaten şeydir. Of. Takım bayağı böyle biraz kötü ya. Imbabble. İyi, 85'tir, kalsın. Bu kalsın. Kalsın gitsin. Transfer listesine bir bakalım. 20 yaşlarda bir oyuncu bulacağım. Fabinho olabilir. Ha, yok. Fabinho'yu alıyorum. Tamam. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ben takımı biraz böyle düzelttim. Geri yani takımın düzenini değiştirdim. Şimdi Serie A 5.yiz. Tamam, hazırlık maçlarını oynayalım. Tamam, 1-0, 2-0, 2-1, 3, 6, 6-1 yeniyoruz. Tamam. Oo, hazırlık maçı Benfica bir şeylere bakalım. İyi. Bu adamı satmam ben. 22 yaşındadır. Bunu satarım. Bunu satarım. Bu adam yerine giderim, kendime güzel bir orta saha alırım. O mevkide oynayabilecek. Bakalım. Paul Pogba olabilir bak. Paul Pogba'yı alalım. Oo, geldi bile. Baba niye para verdim? Neyse, sonra bir şey olmaz. Tamam, Paul Pogba. Benfica'nın bir kadroya bakalım. Orkun Kökçü de var. Rafa Luis Perez. Galatasaray Arsenal oynayacak. Hı. Atla. Ne olursa olsun. 1-0 Cucurella. 18'de attı ve Cucurella'nın golüyle 1-0 yendik. Galatasaray Arsenal'a 4-2 yenilmiş ya. Tamam. Terra Süper Kupa final 2-1 yendi Napoli. Süper Kupa 3-0 City. City alır zaten. Sevilla aldı bunda. Kulüpler mücadelesi.
2, 3, 4, 5. Gelmeyecek zaten. Gitmesi için şey yaptım. Ben Boğa'yı alsam mı acaba? Şu adama satıp. Bir Boğa'yı alayım. Sacha Boey iyi bir oyuncu çünkü. Bundan daha iyi. Sağ bek. Sacha Boey 15 vereyim. Bütün paramı vereyim. Çünkü değeri zaten 13 milyondu. 14.5, 2 milyon da üstüne verdim. Gelmedi. Biraz daha para yapayım. Bir kimi satayım? Şu 32 yaşında Pepe. 9, 17 tamam. Hı. 17 direkt vereyim. Kabul etti mi? Evet. Çünkü boy 22 yaşında. Tamam. Bu santrafor yok. Bir şey satıp alayım. Yedek santrafor yok. Fener'e gitti. Siz pek, pek göremediniz ama ben gördüm. Fenerbahçe'ye gitti. Santrafor. Bu Moukoko da iyi ya. Moukoko. Ben Moukoko'yu alamıyorum. Param yetmez. Gerek de yok zaten. Ben direkt bir de şeye bakayım. Şeysiz bakayım para ver. Oo, Icardi 13 milyon. 79'luk. Keşke 70 80'lik olsa ya. Ne diyorum? Bu 11 milyon. Tamam. Ben şeyi alacağım. Bir tane adam vardı. Şunu alacağım. Fernando Salzburg'da geldi Lazio'ya. Bakalım. Şut 75, hız 82 fena değil. Pas 73, şutla pas sıkıntılı biraz. Top çalım 40, bir şey olmuyor. Dayanıklılık da sıkıntılı. Neyse sorun değil. Bir adam da satalım. Paramız yok. Savunma satmayacağım. Savunma oyuncumuz kalmadı çünkü. Sata sata kalmadı. Ha, varmış zaten. Allah Allah. Neyse. Sorun değil.
Tamam, Torino ile ilk maçımızı oynuyoruz. Ha, geldi Imbabble. Imbabble bir çalım. Bir çalım gidiyor Imbabble. Imbabble tekrar bir çalım. Imbabble bir şut denemesi. Harika bir gol. Bunu yapan adam da zaten ben biliyorum bunu yapan bir adam. Hatta YouTube kanalı da var ama az bir abonesi var. Çok fazla yok böyle. Kaç abonesi vardı? 1000 de öyle bir şey değil. Aa, aldılar. Imbabble attı golünü. 12. dakika 2-0, 14. dakikada atağa geçti. Imbabble da atağa geçti. Ronaldo, Ronaldo aldı top. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo çok mükemmel bir gol. Çok mükemmel. Ronaldo attı golü. Bir şut denemesi değil de Ronaldo yakaladı onu. Ronaldo gidiyor, Ronaldo, Ronaldo. Çok güzel bir gol. Ronaldo. Kamanda da attı. Şimdi 5-0. Torino'ya kadar kolay gol atacağımızı düşünmüyorum ama 5-0 yani. Şimdi Benoit buna Budiası bilmem bir şey Bedoit attı golü. Bedoit. Ne değişik ismi varmış ya. Adamın. Bir bakayım nerededir o Bedoit? Ronaldo da 86'lık ya. Bedoit burada mı acaba? Bu var. Ha bu. Benoit'miş. Bedoit değil. Benoit. Badias hile. Badias hile. Değişik bir ismi var. Aa, gidiyor Kamada. Kamada gidiyor. Ronaldo'ya bir pas. Ronaldo. Ronaldo'dan Imbable'a. Imbabble. Imbabble. Ah, defans. Aa, gol. Duvan Zapata. Neydi öyle bir şey. Neyse 6-1 yeniyoruz. Sıkıntı değil. 6-1 yeniyoruz.
İyi bir kadrom var. Bunlar zaten Şampiyonlar Ligi'ni, İnşallah Şampiyonlar Ligi'ni de kazanacağım bu kariyerde. Tamam. T 99 güç. 4-4-2 oynuyorum. Ben 4-4-2 en iyi, en sevdiğim şey. 80 defans. Defans 80'miş. 80 defans. 82 orta saha, 85 atak. Şu Kamada'yı satacağım ya. Sevmiyorum zaten Kamada'yı da. Kamada. Çok değişik bir ismi var. Gideyim kendime düzgün bir adam alayım. Soler var. Carlos Soler var. Onu alsam mı? Yok. Gerek yok ona. Bu Fred Fenerbahçe'den. 81 olmuş Fred. İyi. Bu Talisca 80. Talisca'yı alsam mı acaba? Almasam da olur. Haydi. Tamam, Canales'i alıyorum. 18. Ya ver işte. Bir şey olmaz, paramız az olsa bile, kalmasa bile, olmasa bile. Yine de. Ben bunu buraya koyayım. Paul Pogba'ya bir şey antrenmana bir bakalım. Bir tane o da Ronaldo. İyi, iyi. Neyse. Şuna da bakayım. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben yeni video çekeceğim. Eğer yani bu şeyi severseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Herkese selametle. Kendinize iyi bakın.